Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün günlerden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Nisan. Çocukların
Hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarız.
kutlu olsun.
Evet, bugün ne? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı.
Şimdi bizim okulda bir tane tören, evet tören düzenlemişler bizim okulda.
Bütün çocukların Çocuklar Bayramı'nı kutluyoruz değil mi anneciğim?
Şimdi bir tane konser vereceklermiş.
Evet.
Toki'nin orada, oraya gidiyoruz şimdi.
Evet, İskender'in okulundan bir gösteri var. Oraya gideceğiz şimdi.
Bir dakika, bayrağı alacağım.
Hadi bakalım.
Bayrağı.
Evet.
Anne, ben ben.
Hadi gidelim mi şimdi?
Gidelim.
Hadi bakalım. Azra nereye gidiyorum?
Gidelim konsere.
<laughs>
Unuttum. Arkadaşlar.
Üşüdüğüm için gömlek giydim.
Evet.
Evet, hava soğukmuş biraz.
Evet, birazdan güneş çıkacak.
Evet, hadi gidelim bakalım.
Hadi. Hemen çok üşüdüm.
<laughs> Hadi bakalım anneciğim.
Balonlar.
Azra, bu ne?
Evet. Balonlar orada. Aa, ben yapıyorum.
Hadi gel buradan gidelim Azra. Azra, ne yapıyorsun? Ne yiyorsun?
Şimdi yine seni kaldım.
Evet, kahvaltı. Kahvaltı yapmadınız değil mi?
Evet, yine seni kaldım. Aa, kameraya bak. Aa, kameraya bak.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bakın orada şişme balon yapmışlar.
Evet, hadi bakalım.
Aa, siz görmüyorsunuz.
Evet, sesler geliyor.
Orada trafik polisi var.
Evet.
Ya da normal polis olmalı.
Gördünüz mü arkadaşlar orada? Ses var.
Evet, orası.
Çok güzel. Bir şey değil mi?
Evet.
Ay geldiğimde bak. Görüşürüz. Başka gelmişim onda şişme balona gitmiştik ama onun gibi değil.
Evet. Azra çiçeklere bak ne güzel.
Hı hı.
Birazdan gömleğimi çıkaracağım.
<laughs> Evet, geldik zaten.
Güzel. Orada.
Hı hı.
Ama görmüyorum.
Azra, nereye geldin?
Gömleğimi çıkar.
Gösteri olacak. Ne yapıyorsun Azra? Ne yapıyorlar?
Evet arkadaşlar, gösteri bitti.
Biz parka gel.
Şimdi parka geldik.
Tam zamanı söyleyeyim, ben
Evet.
Aa,
Bursa
Gösteri çok az
aa,
sekizincisi.
sürdü değil mi?
abi şurasına sinek geldi.
<laughs> Abisinin koluna arı konmuş.
Evet hanım büyük.
Evet, hadi bakalım.
Büyük değil şu kadar.
Evet, biz parka geldik.
Anne arkana bak.
Çocuklar giderken parka girmek istediler.
Ben Bursa sekizincisi. <laughs>
<laughs> Ne oldu Azra?
Görüyor benimki.
Eğleniyor mu?
Bu parka gelmeyeli bayağı.
Görüyor.
Anne arkanda şu.
Duruyor. Tamam anneciğim.
Salla beni.
Sallanıyorum.
Sallayayım seni.
Ben döneceğim.
Tamam.
Aa!
Salladım seni.
Abim dönüyor.
Evet. Anne ondan sonra şuradaki dönen şeyi bil.
Evet. Spor yapacak mısınız? Biraz ısınalım.
Arkadaşlar.
Hava biraz soğuk.
Olmaz.
Evet.
Ne yapıyorsun Azra? İneceğim mi?
Bakacağım. Bir de.
Anne.
Efendim anneciğim. Ne oldu? Ne yapıyorsun İskender? Spor yapıyorsun.
Bisiklet sürüyorum.
Spor sağlıktır. <laughs>
Benim gerçek bisikletim var. İki tekerle.
Evet. Ne yapacaksınız yine? Gidelim mi?
Hayır, biraz oynuyor.
Bir hareket yaptım.
Çok
Hadi kay bakalım. Hadi kay. <laughs>
Hayır, bir dakika.
Nereye gittin? <laughs> Yine mi kayacaksın?
Arkadaşlar, şurası sarıydı. Pembe o.
Bu, bu kaydırak mı?
Evet.
Bu kaydırak sarıymış, pembe yapmışlar.
Burası da siyah.
Azra ona dikkat etmiş.
Pembe oldu.
Evet, hadi bakalım.
Niye?
İskender de orada.
Pembe.
Hadi bakalım anneciğim.
Bundan bir tane suyuna.
Ah! Tırmanıyorum. Tırmanıyorum.
Hadi gidelim mi?
Ay biraz daha oynayalım.
Hadi bakalım. Gidiyoruz parktan da.
Ama abi istemiyorum.
Nereye gidiyorsun Azra?
Market.
Ne markete, eve gidiyoruz.
Hayır market.
Azra markete girmek istiyor.
Yeni bir açıldı arkadaşlar caminin orada. Cami. Ama abi lütfen. Sen buraya bak.
Evet, biz markete geldik.
Anne.
Çocuklar markete girmek istedi.
Ben, ben şundan alacağım bir tane.
Biraz alışveriş yapalım.
Ben,
Gelin bakalım.
Farkındalıklı mı aldın?
Ne aldınız?
ben Barbie aldım.
Ne o?
Barbie almış.
Ne aldınız?
Barbie.
Cips mi?
Ben ne bileyim.
Bakayım.
Bilenler yoruma yazsın. Adını bunun.
Değil mi? Yeni mi çıkmış?
Evet.
Evet.
Cips. Tamam, hadi bakalım.
Bilenler adın bilenler adını yorumlara yazsın.
Tamam, hadi bakalım. Can Azra alacak mı bundan?
Bundan alsam. Seni buraya koyalım.
Al bakalım. Yavaş koy, kırılmasın sepete.
At at. Şaka.
Hayır.
Koyuyor mu?
Hadi bakalım. Koy.
Bu arada
Evet. Başka ne istiyorsunuz?
Sosis.
Sosis. Tamam.
bir açayım mı?
Buradan açalım.
Anne sen su koyuyorsun.
Özel bir şey söyleyeceğim.
Al bakalım.
Hayır.
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Anne bir tane şundan alabilir miyim?
Ne istiyorsun? Al bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Azra ne alacak bakalım.
Şurada.
Tam. Hangi renginden?
Pembe.
Tamam, al bakalım.
Pembe renginde.
Tamam. Sen bir şey istiyor musun İskender?
Abi. Hayır.
Hadi gidelim o zaman bakalım.
Ya da arkadaşlar ben bu arada sekiz yıldızıyım.
Ne alıyorsunuz bakalım.
Evet. Arkadaşlar sekiz doldurduk.
İskender. Ne yapıyorsun?
Ben
Yoruldun mu anneciğim? Markete girdik. Yoruldunuz değil mi?
Evet. Şimdi eve gideceğiz.
Evet.
Sonra oradan şu arkadaşlarıma.
Evet, hadi bakalım şimdi eve gidelim, biraz dinlenelim.
Evet arkadaşlar.
evet arkadaşlar biz eve geldik.
Biz eve geldik. Aldıklarımızı göster.
Evet, biz eve geldik. Şimdi
Ben bu cipsi aldım. Ama biraz acılı biraz ekşi.
evet.
Ama ben bunun tadını beğenmedim.
Tatlı olduğu için ben yiyeceğim.
Azra beğenmemiş. Evet, şimdi bir şeyler yiyip
Arkadaşlar.
Çünkü bu çilekli.
çıkacağız değil mi? Nereye çıkacağız?
Kitap fuarına.
Biraz daha. Evet sonra.
Evet, kitap kitap fuarı var.
Yani meydana.
Kitap fuarına gideceğiz şimdi. Birazdan oraya çıkacağız.
Evet. Arkadaşlar.
L kola aldık.
Evet.
Evet.
Ama L. L Türkiye'nin.
Burada gofret.
<coughs> Bu edip şey top kek.
Top. Bu da Danino.
Evet. Hadi bakalım, yiyin.
Ben
Afiyet olsun. Oh, Ne o Azra?
<laughs>
Azra kedi gördü. Kedi seviyor.
Ya anne
Azra çok tatlı. <laughs> Evet, İskender nereye gidiyoruz?
kitap fuarına.
Evet, kitap fuarına gidiyoruz.
Yani fuar kitap almıyor. Fuar kitapçı.
<laughs> Fuar kitapçı.
Fuar kitabı.
Sen de alacak mısın Azra kitap?
Ben ben niye alayım?
Ben alacağım.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Ben niye alayım anne?
Azra daha gelmedin mi?
Geldim. Arkadaşlar geldim.
Hadi bakalım. Az kaldı değil mi?
Evet.
Geldim akşam.
Bayağı bir.
Evet hadi bakalım.
Gel.
Bakalım İskender hangi kitaptan alacak? Aklında var mı bir kitap anneciğim?
Abi var mı aklında?
Bir tanesi senin dediğin, diğeri kendim zaten.
Tamam, hadi bakalım. İskender ne oldu?
Geldik.
Evet geldik şimdi.
Arkadaşlar şimdi size gözlük gözlük duruş yapacağım.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar bakın.
Dur bakalım ne yapacaksın?
Bakın arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hadi bakalım. Biz giriyoruz fuara değil mi?
Evet.
Evet biz geldik değil mi Azra? İskender hadi bakalım kitaplara bakalım neler var. Bak bakalım. İskender Kurt Kapanı bak.
Ben bunu alacağım. <laughs>
Senin isminden. Toz koparan.
Evet alacağım.
Hadi bir önce bakalım, daha yeni girdik. Sonra yine geliriz.
Ben
Ya şu tarafa gidelim anneciğim. Aldın mı?
bir tane çizgi roman, iki tane de kitap aldım.
Üç tane kitap aldık.
Evet, toplamda
Evet hadi gidiyoruz. Evet biz çıktık kitap fuarından değil mi?
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Azra ne yapalım?
Ee, şey,
Pasta alalım.
eve gidelim.
Pasta pasta.
Pasta alalım. Azra pasta istiyor.
Pasta.
Hadi bakalım.
Pasta pasta pasta.
Gel gidelim.
Kestel Market.
Pasta pasta. Ben arkadaşlar çekeceğim, tamam.
Tamam. Ben sana arada bir önereceğim.
Evet. Ne yapıyorsunuz?
Çizgi roman okuyacağım ben.
Biz yine parka girdik değil mi? İskender kitap okuyacakmış. Dedik biraz oturalım.
Kitap değil, çizgi roman.
Evet. Hangi kitabı okuyorsun? Azra, ne yapıyorsun?
Bir numaralı halk.
Salıncakta sallanacak mı? Hadi gel gidelim. Bekle.
Anne.
Ne yapıyorsun Azra? <laughs> İskender de orada kitap okuyor. Kitap okuyacakmış. İnecek mi? Azra dikkat et, düşme sakın. Ne yapıyorsun Azra? Dikkat et, düşme sakın bak. Sıkı sıkı tutun. Gidelim mi? Azra gidelim mi? Sen neden parkta oynamadın?
Kitap okuyacağım.
Tamam. Kitap okuyacakmış. Abisini sallayalım. Bu arada Azra pasta aldı. <laughs> Sallayayım mı İskender seni kitap okurken?
Aa, abi.
Gidelim mi? Evet, parktan çıktık. Nereye gidiyoruz? Eve gidiyoruz değil mi? Azra, sen pasta aldın mı?
Evet.
Evet, Azra pasta aldı. Hangi renk aldın?
Mor.
Sen mor renk çok mu seviyorsun?
Ay.
Hadi bakalım, gidelim. Hadi eve gidiyoruz.
O böcek, o böcekli alamadım.
Demek tanesi bu şey.
Keşke o böcek alsaydım ama o böcekli alamadım.
Tamam. Bir dahakine Uğur Böcekli alacağız.
Evet.
Ben eve geldim şimdi çizgi
Güzel.
Evet.
romanımı ve kitaplarımı göstereceğim.
Biz eve geldik değil mi?
İlk çizgi romanı göstereceğim.
Hadi bakalım ne kitaplar aldın göster.
E şimdi bir çizgi romanının adı Bir Numaralı Halk Düşmanı.
Bakayım. Göster bakalım, ver bana.
İlk iki sayfasını okudum.
Böyle bir kitap aldı.
İçinde bir şey var.
Şimdi İbn Sina diye İlmin Altın Çağı diye bir kitap aldım.
Evet. Kitaplar çok güzel.
Evet, öğretici.
İbn Sina'nın kitapları çok güzel.
Bunun adı neydi? Neyse.
Bundan çok şey öğreneceksin.
Kapı mı?
Abi ben, ben o üçüncüsünü koydum.
Kapı mı ki?
Üçüncü.
İskender kendi isminde kitap aldı. Değil mi?
Evet.
Göster bakalım. Hepsi çok güzel.
Ha, bunun adı ne?
Şimdi bir dakika bunu da göstereyim.
Bu kartı.
Böyle bir kitap. Kendi isminde.
Çöl aslanı. Burada çöl aslanı, buradan kurt kaplan.
Şöyle. Üç tane kitap aldı. İnşallah hepsini okuyup bitireceksin değil mi?
Evet ama sayfalarını ilk önce toplamam lazım.
Evet. Bir de pasta aldık. Şimdi pastayı açalım bakalım nasıl bir pasta.
Evet, böyle bir pastamız var. Azra seçti pastayı.
Evet.
Değil mi Azra? Şimdi bunları ta- takalım bakalım. Hadi bakalım.
Azra moru çok seviyormuş o yüzden.
Sen de bunu tak.
Ne, nasıl takacağız?
Hangi tarafını?
Şöyle üzerine takacağız.
Öyle mi?
Azra mor rengi çok sevdiği için mor renk aldı.
Sen de şu tarafa tak Azra. Buraya tak. Evet.
Tak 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 tak.
Şimdi pastamızı yakıp üfleyelim. Evet.
Mumlarımızı yaktık. Şimdi sıra maytaplarda.
Mumlarımızı yaktık.
Anne ben bunun
Hadi böyle yap. İskender, diğerini de sen yak. Şunu hayır, onunla yakarsan elin yanar. Bak şöyle yap.
çakmakla yak.
Bak şöyle yap. Hadi diğerini de yap, çabuk ol.
Yaptım.
Hadi bakalım. Üfleyin. <laughs> Evet. Kendi kendinize alkış yapın şimdi. <laughs>
Ben söndürdüm.
Hadi alkış yapın. <laughs> Evet. Çocuklar bayramımız kutlu olsun anneciğim.
Kömür oldu.
Çocuklar benim arkadaşlar.
Şimdi pastamızı kesip yiyelim bakalım. Beğenecek misiniz?
Bir tane mi?
Evet, şimdi e, on üzerinden bir puanlama yapacağız.
Evet, pastamızı kestik.
Tadına bakıp.
Şimdi yeme zamanı. Tadına bakın bakalım. Güzel mi? Azra seçti. Bakalım beğenecek mi?
Ben beğendim.
Azra beğendin mi?
Biraz beğendim ben.
Pek beğendiğin gibi <laughs> gözükmüyor ama.
on üzerinden on.
Ona senden dokuz.
Beğendin mi?
on üzerinden dokuz veriyorum.
Beğenmiş gibi gözükmüyor Azra hiç. Tamam mı? Bugünlük bu kadar yeter mi? Bugün eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar
Dış görünüşüne de on veriyorum.
Bugünlük bizden bu kadar.
abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Tintine basmayı, like, yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Tekrardan bütün çocukların Çocuklar Bayramı kutlu olsun.
Bye bye.
Hoşça kalın.